Tüm hastalıkların temelini oluşturan bağırsaklarda yaşanan herhangi bir deformasyon, genel sağlığı olumsuz etkiler. Bu yüzden, uzmanlar bağırsak sağlığının önemini vurguluyor. Bağırsak florası bu noktada en önemlisidir. Gün içinde tüketilen besinlerde yer alan kimyasal maddeler, zaman içinde bağırsakları yoracaktır. Bu düzene alışan bağırsaklar ise, alınan gıdalardaki koruyucu maddeler etkisiyle zarar görecektir. Kolonda biriken zararlı maddeler ve mukus, bir süre sonra tüm vücudu zehirleyen maddeler üretmeye başlar. İşte, tam da bu tehlikeli durumu önlemek için bağırsak temizliği yapılması gerekir. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Beyin ve bağırsak arasındaki ilişkinin önemi fark edildiğinden beri bağırsak sağlığı hakkında daha dikkatli davranılmaya başlandı. Vücudun atık borusu olan bağırsaklar ne kadar iyi temizlenirse, toksik maddelerin bağırsak yüzeyinden emilmesi o kadar engellenmiş olur. Ayrıca, doğru besin tercihi ile bağırsak yüzeyini destekleyerek ve iyi bakterilerin sayısı artırılarak, yararlı maddelerin emilimi daha da hızlandırılır. Bağırsak florası bozukluğunun belirtileri nelerdir? Yemek tüketilmemesine rağmen karında şişkinlik ve ağrı hissetme. Sürekli gaz birikmesi ve sancısı. Dışkılamada zorlanma ya da rahatlık, ancak rengi her türlü siyaha yakın ve aşırı kokulu olması. Mide bulantısı gibi rahatsızlıklarla uyanma. Nedensiz yorgunluk ve halsizlik. İştahta eksiklik gibi belirtilerle kendini gösterir. Bağırsak temizliği nasıl yapılır? Magnezyum sülfat. Magnezyum sülfat, oksijen, kükürt ve magnezyum ihtiva eden bir inorganik tuzdur. Yani kimyasal bileşiktir. Küresel anlamda yoğun olarak kullanılan bir madde konumundadır. Magnezyum sülfat vücutta ne işe yarar? Vücuttaki serotonin salgısını arttırarak, vücudun rahatlamasını sağlamaktadır. Epsom tuzu, kas ve sinir sisteminin doğru ve dengeli çalışmasını sağlamaktadır. Ağrıları azaltmakta ve aynı zamanda astıma, iltihaplanmalara, migrene ve baş ağrılarına da iyi gelmektedir. Magnezyum sülfat, hazımsızlığa karşı iyi gelir. Ayrıca, mikrop kırıcı antibakteriyel etkisi vardır. Cilt bakımı için kullanılabilir. Cildi sıkılaştırıcı ve nemlendirici özelliğinin yanı sıra, doğal bir peeling için kullanılabilir. Magnezyum sülfat nasıl kullanılır? Sabah aç karnına bir bardak suda bir yemek kaşığı magnezyum sülfat eritilip içilir. 2 saat boyunca hiçbir şey yenip içilmez. Magnezyum sülfat müshil etkisi gösterip, 2 saatin sonunda bağırsakları tamamen boşaltacaktır. Evden uzaklaşmamanız tavsiye edilir. Bu işlemin ardından, bağırsaklar tamamen boşaltıldığı için, 2 veya 3 saat sadece sıvı beslenilir. Katı yiyeceklerden uzak durulur. Sıvı beslenmenin ardından, gün içinde salata tüketerek katı beslenmeye geçilir.
Bu uygulamayı, kan grubu 0 olanlar acil durumlar dışında 15 günde bir uygulayabilir. Diğer kan grupları ise, devamlı uygulayabilirler. İngiliz karbonatı. Vücudun alkali ve asit dengesini sağlar. Mide asidi arttığında görülen mide yanması ve mide ekşimesi gibi problemlerin önüne geçer. Bağışıklık sisteminin güçlenmesine yardımcı olur. Vücudun toksinlerden arınmasını sağlar. İngiliz karbonatı antiseptik özellikler taşımaktadır. Bu özelliği sayesinde, iltihap ve yaralar için kullanıldığında etkili sonuçlar görülür. Bakteri, parazit ve küf gibi durumlar için de tercih edilmektedir. Vücudunuzun pH dengesini sağlamak için İngiliz karbonatından faydalanabilirsiniz. Bağırsak temizliği için nasıl uygulanır? Bir su bardağı içerisine 3 çay kaşığı karbonat eklenir ve üzerine bardağın 1/4'ü kadar sıcak su dökülerek, karbonatın çözülmesi sağlanır. Ardından, bardağın geri kalanı klorsuz su ile tamamlanır ve iyice çözülene kadar tekrar karıştırılarak, sabah aç karnına birkaç yudumda içilir. 1 saat bir şey yenip içilmeden beklenir. 1 saatin sonunda, bağırsaklardaki tüm atıklar tahliye edilir ve bağırsak temizliği sağlanmış olur. Bu uygulamadan sonra da beslenme, bir önceki tarifte verilen şekilde olmalıdır. Bu yöntemi de 15 günde bir uygulayabilirsiniz. Bağırsaklarınızı koruyun. Organların düzenli işleyişi için, beslenme büyük önem taşıyor. Bu noktada dikkat edilmesi gerekenler arasında neleri tükettiğiniz kadar, neleri tüketmemeniz gerektiği de bulunuyor. İşte yediğinizde sindirim sisteminde büyük riskler ortaya çıkarabilen o besinler. Lifli bazı yiyeceklerin sindirimi iyileştirmeye ve dengeli bir bağırsağı desteklemeye yardımcı olabileceği gibi, diğer yiyecekler de ters bir etki gösterebilir. Kilo alımı, rahatsızlık ve yiyecekler oldukça zararlı olabilir. Ayrıca, metabolizmayı da yavaşlatma faktörüne bağlıdır. Sindirim sorunlarını azaltmak için, yeme alışkanlıkları genel anlamda üst düzeyde tutmak büyük önem taşıyor. Özellikle belirli besin grupları, bağırsaklarınızda büyük hasarlara neden olabilir, genel sağlığı büyük oranda bozabilir. İşte, kendinizi korumanız gereken o besinler. Hamur işi. Aşırıya kaçmadan tüketilebilecek bir kahvaltı seçeneği olsa da, simit, poğaça ve açma gibi kahvaltılık hamur işleri, genellikle en yoğun işlenmiş gıdalar arasında yer alır. Bu da iyi bir bağırsak sağlığını isteyenler için, tüketmemeleri gereken besinlerin başında geliyor. Bu besinler, bağırsak florasındaki bakteri dengesini bozarak, kötü bağırsak bakterileri için aranan ortam ve beslenme şeklini oluşturabilir. Kızarmış besinler. Yağ, belirli oranlarda ve türlerde tüketildiğinde, temel besin kaynaklarından biridir. Fakat kızartılmış yiyecekler, bağırsak sağlığını tehdit eden ürünler arasında yer alıyor. Diyet yiyecekler. Düşük kalorili, diyet gibi etiketleri gördüğümüzde, bu besinleri zihnimizde sağlıklı olarak nitelendirmeye oldukça yatkınız. Fakat bu büyük bir yanılgıdır ve bu gıda kategorisi, içerdikleri kalori ve ilave şeker miktarını azaltmak için, genellikle yapay tatlandırıcılar kullanır. Bu durum ise, bağırsak florasının bozulmasına sebebiyet verir.
İşlenmiş gıdalar. Cips, beyaz makarna, tatlılar, salam, sosis ve sucuk gibi besinlerin kalorileri nedeniyle kilo almaya neden olduğu uzun zamandır biliniyor. Fakat işlenmiş gıdalar, aynı zamanda bağırsak sağlığı üzerinde de yoğun bir biçimde etkilidir. Bağırsak florası bozukluğu nasıl düzelir? Probiyotik içeren ev yoğurdu, bağırsak florasını düzenler. Ayrıca, vücudun ve bağırsakların pH dengesini artırır. Ayrıca, ev yoğurdu ve çörek otu karıştırılıp her sabah bir kase tüketildiğinde, bağırsak florasını düzenler. Hindistan cevizi yağı, içerdiği kaprilik asit sayesinde kötü olan bakteri ve virüsleri vücuttan atarak, bağırsak florasının olumsuz etkilenmesinin önüne geçer. Ayrıca turşu, kombu çayı, elma sirkesi, ayran gibi besinlerde bağırsak florasını olumlu etkiler. Fermente gıdalar tüketin. Bağırsakta yer alan canlı organizmalar, kendi içlerinde bir dengeye sahiptir. Ancak sağlıksız yiyecekler ve bazı alışkanlıklar, bağırsaktaki dost bakterilerin sayısının azalmasına neden olur. Bu durum bağırsak florasını bozarak, çeşitli sağlık sorunlarına yol açar. Sebze tüketimi. Sebzeler prebiyotik bakımından zengin besinlerdir. Prebiyotikler, bağırsaktaki canlı organizmaların besinleri, yani yiyecekleridir. İyi bakterilerin çoğalması için probiyotik ve prebiyotik gıdalara ağırlık verilmelidir. Kemik suyu tüketin. Bağırsak florasını güçlendiren besinler denildiğinde, akla ilk olarak kemik suyu gelir. Uzmanlar, sık sık kemik suyunun bağırsak sağlığı üzerindeki olumlu etkilerine dikkat çekmektedir. Kemik suyu yüksek oranda jelatin ve doğal yağlar içerir. Bu özellikleri sayesinde, bağırsakların rahatlamasını sağlar. Ayrıca, bağırsak duvarını ve zarını güçlendirir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.